Servo motor sistemlerinde kontrol yöntemleri, motorun hassas ve verimli çalışmasını sağlayan temel unsurlardır. En yaygın kullanılan kontrol yöntemi olan P I D kontrol, sistemdeki hata sinyalini üç farklı matematiksel işlemden geçirerek minimize eder. Oransal terim anlık hatayı, integral terimi geçmiş hataların toplamını, türev terimi ise hatanın değişim hızını dikkate alır. Bu üç terimin uygun kombinasyonu, sistemin kararlı ve hızlı tepki vermesini sağlar. Hız kontrolünde genellikle P I kontrolör tercih edilir. Çünkü türev terimi gürültüye karşı hassastır. Pozisyon kontrolünde motorun açısal konumu sürekli ölçülür ve hedef pozisyonla karşılaştırılır. Tork kontrolü ise motor akımının kontrolü ile gerçekleştirilir. Çünkü motor akımı ile üretilen tork doğrudan ilişkilidir. Modern servo sürücülerde bu kontrol yöntemleri iç içe geçmiş kaskat yapıda uygulanır. En içteki döngüde tork kontrolü, ortada hız kontrolü ve en dışta pozisyon kontrolü bulunur. Her bir kontrol döngüsü, bir önceki döngünün referans değerini belirler. Bu yapı, yüksek performanslı ve kararlı bir kontrol sağlar. Videonun geri kalanını görmek için Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalıma beklerim. Kanalıma abone olun ve teknolojinin gizemli dünyasını keşfetmeye başlayın.